Razı olsun. Cengiz abinin rozetini
Hatay'ın Belen ilçesinde Belen'in köklü ailelerinden Belen Belediyesi İyi Parti Meclis Üyesi Cengiz Saklar ve geçmiş dönemlerde ANAP Belen Belediye Başkanlığı yapan Havran Özden aileleriyle birlikte Milliyetçi Hareket Partisi'ne katıldı.
bir araya geldiğimiz gün. Buyurun, buyurun buraya gelin. Bak.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin adım adım 2023 ilçe ilçe aydınlatma ve anlatma toplantısının yapıldığı toplantıda Cengiz Saklar ve Havran Özden'e parti rozetlerini MHP Tokat Milletvekili Yücel Bulut, MHP Merkez Yönetim Kurulu üyesi Serdal Soydan taktı.
Bir araya geldiğimiz gün. Buyurun, buyurun buraya gelin. Murat Başkan gel. Şu görüntü. İnşallah yollarını birleştirip bu kutlu yürüyüşümüze destek verecek. O yüzden rica ediyorum biraz daha bekleyin. Hoş geldin, ocağımıza hoş geldin. Allah senden razı olsun, işin gücün rast gelsin. Eski belediye başkanımız, Belen Belediye Başkanımız. Burada uzun dönem Belen'e hizmet eden çok değerli, kıymetli bir ağabeyimizin. Bundan sonra bizle birlikte hareket edecek, bizle beraber yol yürüyecek. Biz onunla beraber daha güçlü olacağız Allah izin verirse. Bugünden sonra. Tıpkı Cengiz abi nasıl geldi bize destek verdi. Biz bugünden sonra daha güçlü olduysak Havran Özden Başkanımla birlikte daha da güçlü olacağız Allah izin verirse. İsmail abi gel. Sen de benim gibi heyecanlandın herhalde. Evet. Havran abi sembolik olarak bugün bir 3 hilal rozetimizi takacağız. O rozeti takması için de ben Tokat Milletvekilimiz Yücel Bulut Bey'den rica edeceğim. Rozet nerede arkadaşlar? Havran Başkanım 3 hilal çok yakıştı. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah hayırlı uğurlu etsin.